Mail order nedir? Hiç mağazaya gitmeden, sadece bir katalogdan ya da internet sitesinden ürün sipariş ettin mi? İşte bu mail order sisteminin temelini oluşturuyor. Mail order, yani posta yoluyla sipariş, 20. yüzyılın başlarında ortaya çıktı. İnsanlar evlerinden çıkmadan ürün seçiyor, sipariş veriyor ve kapılarına kadar teslim alıyordu. Günümüzde ise bu yöntem dijital alışverişin ilk adımı olarak görülüyor. Ancak mail order sadece alışveriş değil. Özellikle banka ve kredi kartlarıyla yapılan uzaktan satışlarda hala karşımıza çıkıyor. Ve işte tam da burada kritik bir soru devreye giriyor. Mail order güvenli mi? Bu yöntem özellikle dolandırıcılık girişimlerinde kötü niyetli kişilerin kullandığı araçlardan biri olabiliyor. Kart bilgileri ele geçirilen kişilerin adına imza dahi olmadan işlem yapılması mümkün. Her zaman olmasa da bazı sistemler bu açığı suistimal etmeye açık hale gelebiliyor. Peki bu yöntem hala kullanılıyor mu? Nerelerde karşımıza çıkıyor? Ve en önemlisi, gerçekten güvenli mi? Tüm bu soruların yanıtlarını ve daha fazlasını detaylı içeriğimizde anlattık. Detaylı bilgi içeriği olan makaleye web sitemizden ulaşabilir, bu tür kısa bilgiler için bizi takip edebilirsin.